Kimmiş?
Akgün ya, arabadan bir şey alacakmış da.
Bu arada savcılar öyle operasyona falan katılmazlar. Kolluk güçleri işini yaparken orada olmazlar yani.
Biliyorum zaten kolluk nerede.
Savcılar alana da inebilir. Bu tamamen inisiyatif meselesi Canancığım.
Ben normal savcılardan bahsediyorum, senden değil.
Ben mesela bir sonraki operasyona Yağmur'u da götüreceğim.
Ay bayılacağım.
Ama önce bir gör işte savcı neler yapabiliyor alanda, onları bir anla, ondan sonra karar ver hayatım yani.
Tamam. Tamam geleceğim seninle söz. Anlaştık.
Tamam.
Tamam hadi, benim yarın ofiste çok işim var. Kalkın hadi, herkes evine.
Hadi gidelim.
Ben gidiyorum.
Tamam. Gel buraya gel. Gel buraya aslanım benim. Seninle gurur duyuyorum. Oh.
Yüzün gülüyor.
Babanla uğraşılmaz ha.
Ya deli. Ya bir de gel benimle operasyona falan diyor ya.
Geleceğim dedim bir kere, hayatta unutmaz.
Ay yok ben onu öyle işte konu kapansın diye söyledim ya. Yoksa gideceğimden falan değil yani.
Git bence.
Ya ben biliyorum. Alacak beni orada özel kalemi yapacak. Ben de sinir olacağım. Cık, gitmem.
Sana kendini göstermek istiyor.
Ha yok. Ben zaten biliyorum onun nasıl bir yırtıcı olduğunu. Gerek yok yani.
Sadece göstermek istemiyor, onaylamanı da istiyor. Bir şans ver ya. Eğlenceli olur belki.
Aa. Canan Kara git Selim Kara'yla operasyonu eğlenceli olur mu diyor yoksa?
Evet.
Hayırdır ya? Selim Kara senin kanına mı girdi yine?
Ay saçma sapan konuşma ya. Aman Yağmur. Densiz densiz şeyler söylüyorsun. Al şu çöpü çıkar hadi. Hadi hadi.
Tamam. Aa, bir sakin ya.
Sakinim ben ya.
Tabii canım.
Gayet sakinim yani. Durup dururken iş çıkartıyorsun yani. Saçma sapan konuşma.
Ya ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun asıl?
Ya üşüdün üstünü örtüyordum ya.
Bir daha sakın bana sessiz sedasız yanaşma. Al bunu da. Gerek yok.
Ne oluyor ya sana? Önce veda eder gibi konuşuyorsun, sonra sabah kafedeki halin. Sanki oradaydın ama yok gibiydin. Ne bu?
Sana öyle gelmiş. Veda meselesine de iyi odaklanmışsın, iyi çözmüşsün. Oradan yürü. Mesafeyi sınırlandıralım samimiyeti.
Önce Kaan'la aramı düzeltiyorsun, sonra sınırlandıralım arayı, olur mu? Bu nasıl bir ruh hali ya?
Bu hayatta belki bir tek senin dertlerin yoktur. Ha prenses?
Anlat o zaman.
Anlatma, dertleşme zamanları bitti gitti. Artık icraat.
Ne oluyor sana? Akgün bir kendin gibi konuşur musun ya? Bir kendine gel.
Ya sen nereden biliyorsun benim kendimi? Ha? Sen beni nereden tanıyorsun bir kere? Sen var ya esas beni biliyor olsan bir kilometre uzaktan daha fazla yaklaşmazsın benim yanıma. Kaçar gidersin, ağlarsın.
Ne oluyor ya? Bir kendine gel. Bana niye kızgınsın?
Malzeme bu Yağmur. Malzeme bu. Sınırını koy. Çiz sınırını artık yeter. Doğduğun, büyüdüğün, yetiştiğin yerin değerini bil. Ailenin gölgesinden de kaldırıp kafayı bana bakma. Gözün alır. Yıpranırsın Yağmur, anlatabildim mi? Ona göre çiz işte. Bundan sonra da bir daha. Bir daha da sakın arkamda öyle dolaşırken, bana soru sorarken, böyle ne bileyim kurcalarken falan sakın görmeyeyim, bulmayayım seni öyle.
Bir sorun mu var?
İyi geceler Canan Hanım. 2 dakika uyuyamıyoruz ya. Allah Allah.
Ne oluyor? Kavga mı ediyorsunuz siz?
Bir şey yok. Bırak bugünün tadını çıkarayım anne.
E çıkar tabii, çöpü bıraksaydın.
Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver ya.
Afiyet olsun. Ne oldu sana? Kim sıktı senin canını Naz?
Kim olacak? Gestapo Emel. Yemin ederim bu kadın birine hayatı zehir etmek istemiş, kimseyi bulamamış, beni o yüzden doğurmuş ha. Gülme. Vallahi komik değil. Akşam geliyorsun değil mi partiye? Bak gelmezsen külahları değişiriz. Canım çok sıkkın bu aralar.
Geliyorum. Tamam.
Güzel.
Tamam.
Bu arada sürpriz bir misafirim olabilir bu akşam.
Naz! Ya sen ne ara? Gel, gel, gel.
Naz!
Geliyorum. Mücadeleye devam.
Naz ya.
Yağmurcuğum. <laughs> Tebrik ederim. Hukuk fakültesini kazanmışsın.
Teşekkür ederim Fatih abi. Sağ ol.
Ya ben Serap'la buluşacaktım burada bir iş için ama galiba gelmemiş. O gelene kadar seninle beklesem sakıncası var mı?
Olur tabii. Buyur otur lütfen.
Eh.
Hayırlı olsun. Ev mi alıyorsun?
<laughs> Yok canım, kendime değil. Bir arkadaşıma aracı oluyorum. Bir kahve alabilir miyim sade? Aferin sana. Hukuk fakültesi gerçekten çok sevindim. Tebrik ederim tekrar. Aslında hediye de almıştım. Dün uğradığımda verecektim ama neyse artık bir ara denk geldiğimizde veririm sana hediyeni.
Uğradım. Allah Allah. Ya ben neredeydim ki o sıra?
Yok, ben sadece babanı gördüm. Ama ona da vermek istemedim hediyeni. Bir ara denk geliriz veririm dedim.
E keşke babam uğramışken bize de uğrasaydın Fatih abi ya.
Hay Allah. Baban söylemedi galiba. Ben zaten size uğradım. Kapıyı da baban açtı.
Evet. Babam kabalık etmiş. Onun adına ben özür dilerim.
Yok canım, gerek yok. Babanı bilirsin. Sinirlenince kırar geçirir ama özünde çok iyi bir adamdır.
Sinirlenince. Anladım.
Teşekkür ederim.
Babam niye sinirleniyor sana peki?
Yok, öyle önemli bir şey değil. Annenle çalışmamı istemedi. Ama hallettik, merak etme. Sorun yok.
Hallettiniz. Peki bunu yüz yüze konuşarak mı hallettiniz?
Şimdi Yağmurcuğum konu çok gereksiz bir yere geldi.
Hayır, sen annemi aradın ve iş iptal oldu dedin değil mi? Bunu babamla konuştuktan önce mi söyledin yoksa sonra mı?
Yani... Hayır hayır vallahi hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum ya. Yağmurcuğum bak. Babam bu aralar annen konusunda biraz hassas ki bu çok anlaşılabilir bir şey. Tamam mı? Bak bu konuştuklarımız aramızda sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Benim gitmem lazım Fatih abi.
Bak ama ben kendimi gerçekten çok kötü hissettim şimdi. Yağmurcuğum lütfen sakın babanın üzerine falan gitme bu konuyla ilgili.
Tamam, sen merak etme. Tamam.
Ama bak üzülürüm sonra lütfen.
Tamam Fatih abicim, hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Demek buradasın baba. Ne yapıyorsun orada sen?
Bir şey yapmıyorum ya, benim işte kolye.
Hayır, arabada ne yapıyorsun?
Kolyemi düşürdüm zannettim. Kolyemi arıyorum.
Öf tamam. Tam ne yapıyorsan yap ya, bana ne? Babam nerede, evde mi?
Sizin evde.
Bizim ev.
Evet.
Bizim ev, tamam.
Ha, suç ortağında geldi.
Annen öğrendi. Akgün'ün babasının tehlikeli bir davaya baktığını, Akgün'ü de o yüzden bana teslim ettiklerini falan hepsini öğrendi.
Demek her şeyi öğrenmiş ha.
Hı hı.
Kusura bakma anne ya. Ben anlatmak istedim ama işte.
Tamam neyse. Kahve yapacağım ben, içiyor musunuz?
İçeriz. Yalanına takla attırmışsın. Nereden icap etti?
Uzun hikaye. Sana ne oldu? Sen niye bakıyorsun öyle?
Fatih neden annemi işe almaktan vazgeçti?
Ne?
Çok basit bir soru sordum.
Yanlış kişiye soruyor olabilir misin?
Yo, bence gayet doğru kişiye soruyorum.
Yağmurcuğum şu an bunu konuşmak için bence doğru bir zaman değil. Tamam.
Yanlış cevap. Doğru cevap full inkar olmalıydı. Lan ben bunu yapacak insan mıyım? Böyle bir şeyi nasıl düşünürsün diye gelip bana kızmalıydın.
Sen ne yapıyorsun? Savcılık mı oynuyorsun?
Madem anlatmıyorsun o zaman ben anlatıyorum. Önce Fatih'e gizlice gittin. Ona dedin ki Canan seninle çalışmayacak. Hatta gittim tehdit ettim. Nasıl? Nasıl iyi gidiyor muyum? Ha? Bir an için samimiyetine inandım biliyor musun? Gerçekten annem için bir şeyler yaptığını düşündüm ama sen Selim Karasın. Sen her zamanki Selim Karasın. Dayanamadın değil mi? Annemin kendi hayatını kurmasını hazmedemedin değil mi?
Sana bunu kim söyledi? O herif mi söyledi bunu?
O herif dediğin sana olan saygısından senin ne kadar iyi bir adam olduğunu anlattı.
Ne? Ne? <laughs> Ne? İnanamıyorum adi herife bak ya. Sen bunu yedin mi Yağmur?
Ya bir de utanmadan beni alet ettin ya. Kendi vicdanını rahatlatmak için sen beni kullandın. Yazık, yazık sana, yazıklar olsun.
Yağmurcuğum bu adam bunu neden yapıyor biliyor musun? Özellikle söyledi bunu sana çünkü annenle aramızı bozmak istiyor.
Annemler aranı bozan sensin. Annemler aranı bozan sensin. Başka suçlar ama ne Fatih ne başkası sensin. Ama annemi üzmene izin vermeyeceğim.
Dur ne yapıyorsun? Bir dakika beni bir dinler misin? Sen bunu şu an annene söyleyemezsin. Böyle bir şey yok.
Bitti. Bitti. Ortaklık falan bitti tamam mı? Bitti. Ona göre.
Yağmurcuğum beni bir dinler misin? Annene şu anda bunu söylersen ne olur biliyor musun? Bak annen ofisi tutmaktan vazgeçer. Anneni üzmeyeyim derken daha fazla üzersin. Anlatabiliyor muyum? Yapma bunu.
Ben onu ikna ederim. Sen asıl artık karını düşünüyormuş numarası yapmayı bırak. Çünkü sen sadece kendini düşünen bencil bir adamsın.
Vay anasını ya. Tamam. Peki. Peki tamam öyle olsun. Tamam suç benim. Benim suçum. Eyvallah ben kabul ediyorum tamam. Ama senden tek bir şey rica ediyorum Yağmur. Tek bir şey. Bana izin ver. Annene bunu ben söyleyeyim tamam mı? Bana bu kadarını yap yani. Tamam mı kızım?
Tamam. Ben bu gece dışarıdayım. Gel buraya anneme baş başa her şeyi anlat. Söyledin söyledin. Eğer yapmazsan ben gider yaparım. Anne ben çıkıyorum.
Bir şey soracağım. Sen bu Akgün'ün durumunu ne zamandır biliyorsun?
Ne fark eder?
Kendisi mi söyledi?
Yo. Yani öyle ben tesadüfen öğrenmiş bulundum. Sadece o kadar.
Baba kız güzel sakladınız bugüne kadar.
Anne. Ya. Özür dilerim. Yani ben söylemek istedim ama işte.
Ne? Ne? Ne yapacağım sandın?
Biz daha İstanbul'daydık, İzmir'e yerleşmemiştik daha. Markete gitmiştik seninle beraber. Bir adam gelmişti yanına, pis pis sırıtıyordu sana. Sonra ben yanınıza gelince Selim savcıma selam söyleyin, size iyi baksın demişti, hatırlıyor musun? Ben hiç o kadar korkmamıştım Yağmur. Seni kaptığım gibi çıktım marketten, arabayı nasıl sürdüm bilmiyorum. Bir yandan babanı arıyorum, ulaşamıyorum, bir yandan takip mi ediyorlar. Ben o gece aldım İzmir'e taşınma kararını. Çok ağlamıştın. Hatırlıyor musun? Anne ne olur gitmeyelim evimizden, arkadaşlarımdan ayrılmak istemiyorum diye. Yani şimdi de ben bu durumu öğrendiğimde aynı şeyi yaşarız diye düşündüysen... Aynı şey değil yani. O zaman baban yüzünden sizin hayatınız tehlikedeydi. Şimdi de Akgün'ün hayatı tehlikede yani. Sizin durumunuzla aynı. Onun da yardıma ihtiyacı var. Öyle bir şey düşündüysen yok yani, tamam mı? Çok güzel olmuş makyajın.
Tamam ben gideyim anne. Sonra konuşuruz zaten anne.
Sen partiye çağırdın mı Akgün'ü?
Hayır.
Neden?
Nasıl neden?
Akgün senden hoşlanıyor olabilir mi?
Ne?
Sen de bunun farkındasın sanki.
Yok. Ya anne saçmalama ya. Ne hoşlanması, ne farkında olması. Yok. Yok ya zaten bir kere bizim adımız aynı cümlenin içinde bile geçemez.
O kadar.
O kadar. Olamaz.
Tamam ya, <laughs> tamam, Allah Allah. Tamam ya.
Asla.
Tamam.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Tamam olmasın.
Allah'ım yok diyorum.
Al.
İki oldu bu.
Bir gün aklına gelirim. Bunu da bir tek bana anlattı dersin. Öyle anlarsın. Yani çok çok ağlama yani. Bırak. Ağlaması gereken ağlasın, sızlansın. Sen ağlama. Gül sen. Çünkü şey oluyor sen gülünce. Güneş gibi bakıyorsun işte.
Olabilir mi acaba? Yok saçmalama Yağmur.
Kaan bizi köşede bekliyormuş. Of. Sonunda eğleneceğiz. Ay ben bir kendime geleceğim. Kuzey, bak bu gece love durumları olabilir, sonra söylemedi deme. Şşt, Yağmur.
Ha.
Sana diyorum. Söylediklerimin bir haber değeri yok mu? Normalde çocuğun 7 sülalesine kadar sorgularsın sen.
Kimmiş?
Biraz ezber bozan bir tip. Yani senin çok onaylayacağını sanmıyorum ama
Ben tanıyor muyum çocuğu?
olabilir. Bak hemen atarlanmak yok duyunca, tamam mı?
Ay tamam Naz, hadi söyle kim ne? Ne adı bu çocuğun? Ne? Ne Akgün'ü ya? Sen deli misin? Saçmalama, hayır olmaz. Akgün'le hiç olmaz.
Ne diyorsun ya? Ne Akgün'ü?
Akgün demedin mi sen?
Yo demedim.
Hayır. Pardon. Pardon.
Senin kafan biraz gidik bu gece ha? Neyse tanışınca görürsün.
Ne haber?
İyi madem.
Ne bu surat böyle?
Bir şey yok.
Ben kaçıyorum gençler. İçeride görüşürüz.
Bu niye heyecanlı bu kadar?
Klasik Naz. Ne bekliyorsun?
Akgün değil mi o ya?
Bıraksana bir Kaan. Bırak.
Ne haber?
İyidir senden.
İyidir. Kutlama yapacağız, gelsene.
Eyvallah, bir dahaki sefere.
Eyvallah.
İyi eğlenceler.
Sağ olasın.
Kaan bırak diyorum, duymuyor musun ya?
Ne oldu Yağmur ya? Sarıldım sadece. Hayır, Akgün'den mi çekiniyorsun? Anlamadım ki ben. Tamam, öyle demek istemedim Yağmur.
Bayağı bir iyiymiş yalnız bu Akgün. Sevgilisi falan var mı?
Tuvalete gidiyorum ben.
Yağmur.